Ey insan! Bu kafeste azap içindesin. Senin canın içinde bir can var. O canı ara, o canı ara, o canı ara. Beden dağının içinde mücevher var. O mücevherin madenini ara. Ay yürüyüp giden sufi. Gücün yettiğince ara ama dışarıda değil. Aradığını içinde ara. Ne varsa içindedir.
Önceki bölümlerde özgürlükten söz ettik. Esaretten söz ettik. Hazreti Mevlana bize e, öncelikle esir olduğumuzu fark etmemizi söyledi. Sonra da bize dedi ki, sizi esir eden en güçlü bağlardan birisi de şöhrettir dedi. İşte bakın, binlerce yıl öncesinde dönemin son derece güçlü, şöhretli yapılarından birisinin önündeyiz. Bunları yapan insanlar da sonuçta güçlüydüler, şöhretliydiler ama sonuçta bir şekilde geçip gittiler. Bize diyor ki, öyle bir hale gelin ki bu şöhretten kurtulmak için inleyin. Yani o şöhretten kurtulmanın yolunu, yöntemini arayın. Çok, çok ciddi, çok güçlü bir benttir ve bağdır dedi. Ve biz daha iyi anlayalım diye de bununla ilgili bir hikayeye başladı. Hikayede bir tacir yolculuğa çıkıyordu. Hindistan'a ticaret için gidiyordu. Fakat bu yolculuk öncesinde ev ahalisini toplamıştı. Onlara dedi ki neye ihtiyacınız var ve gittiğim yerden size neler getireyim. Tacirin bir de dudusu vardı. Dudusunu da ev ahalisinden ayrı tutmuyordu. Ona dedi ki sen de söyle, sana ne getireyim?
Dudu da dedi ki, gittiğin yerlere benden selam söyle ve gittiğin insanlara benim halimi anlat. E, çünkü Dudu esirdi, bu esaretten kurtulmak istiyordu. Bunun için de daha önce özgürleşmiş olanlardan yol ve yöntem öğrenmek istiyordu. Biz de tıpkı Dudu'nun istediğini istemeye başladık ve yol ve yöntem öğrenmek için yolculuğa çıktık.
Madem ki sen ne yüzgeçsin ne de denizci, aklına uyup kendini denize atma. Yüzgeç ve denizci denizden inci çıkarır, ziyanlardan bile bir hayli fayda elde eder.
Bizim tacir Hindistan'a ulaştı. Dudusunun söylediği yeri buldu. Orada diğer duduları gördü ve onlara seslendi. Dedi ki, benim dudum size diyor ki o kafesin içinde mahpusken sizin burada e, güller içinde, orman içinde böyle keyiflice olmanız reva mıdır? Her ne söylediyse Dudu, onun selamını diğerlerine iletti. İşte ne olduysa orada oldu. Bunları söyleyince o dudulardan bir tanesi uzun süre titreyip sonuçta düşüp öldü. Tacir büyük bir sürprizle karşılaştı ve dondu kaldı. Şimdi biliyorsunuz şemamızın olmadığı yerlerde biz donup kalma dediğimiz bir savunmamız var bizim. Yani bunun çoğu aslında e, normal olmakla birlikte başımıza iş açan Bizim o donma dediğimiz davranışlarla da sürekli karşılaşırız. Şöyle, e, bir tane hastayı hatırlıyorum öyle. Mesela bir söz karşısında, onu yaralayacak bir söz karşısında ya da e, karşılık veremeyeceği bir travma karşısında böyle donup kalıyordu. Donup kalınca diğeri bunu onun kabulü gibi algılıyordu ve o travmalar bir şekilde devam ediyordu. Bunun için yeni şemalar oluşturmak gerekiyor ama sürpriz bizim de temel birincil duygularımızdan ve her zaman e, sürprizle karşılaşacağız. Ve <clears throat> bunlara karşı da dayanıklılık geliştireceğiz.
Kamil toprağa tutsa altın olur. Nakıs, altını ele alsa toz toprak kesilir.
Tarihin başlangıcından bu yana insanlar birbirlerine hikaye anlattılar. İşte o hikayelerin anlatıldığı görkemli mekanlardan birindeyiz. Biz de hikaye anlatıyoruz ve bizim hikayemizde de kafesinden kurtulup özgürleşmek isteyen bir dudu var ve Hindistan'a ticaret için giden tüccarla birlikte bir selam gönderdi. Tacir Dudu'nun selamını götürdü. O tarif ettiği yerde diğer papağanları, diğer duduları gördü ve selamı iletti. Sonra tacirin anlattıklarını duyan dudulardan bir tanesi uzun süre titreyip öldü. Tacir dondu, üzüldü, e, suçluluk duydu ve pişman oldu. Dedi ki, ben bir cana kıydım.
Şimdi ben bir cana kıydım cümlesi bize şunu hatırlatıyor. İnsanın böyle bir gücü var mı? Şimdi suçluluk duymak normal, utanma duygusu normal. Ama bunun sınırı nedir? Örneğin suçluluk duygusu eğer bizlerde bir mazoşizm uyandırıyorsa, bütün sorumluluk bize aitse o zaman e, akıl almaz eziyetlere yol açabiliyor. Kendimize yönelteceğimiz eziyetlere yol açabiliyor. Çünkü o mazoşizmin arkasında da gizli bir kibir var. Çünkü ben bir cana kıyacak kadar güçlüyüm. Kibri ancak bizdeki o mazoşizme yol açabilir. Oysa insan aciz olduğunu kabul eder, elbette hatalar olacaktır. Bu hatalarında da Cenab-ı Hakk'a sığınır. Yani o mazoşizm yerine biz tevbe ve istiğfarı ve Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi öneriyoruz.
Bu dil, çakmak taşıyla çakmak demiri gibidir. Dilden çıkan da ateşe benzer. Manasız yere, gah hikaye yoluyla, gah laf olsun diye çakmak taşıyla demirini birbirine vurma. Zira ortalık karanlık ve her yer pamuk dolu. Pamuk arasında kıvılcım nasıl durur?
Biz de tacirle beraber yol almaya devam ediyoruz. Hazreti Mevlana'ya sormuştuk. Sürekli söylediklerimizden dolayı başımız belaya giriyorsa ne yapalım diye. Şimdi bize ne dedi? Az konuş dedi. Çakmak taşı ile demiri birbirine fazla vurma. Dil ve dudak çakmak taşıyla demire benzer, kıvılcım çıkarır ve etrafta pamuk dolu. Yani insanların gönülleri pamuk gibi yumuşak ve tutuşmaya müsait. Sürekli açıp kapatarak kıvılcımlar saçan bir ağıza sahipseniz illaki etrafınızdakileri inciteceksiniz. O yüzden duygusal olarak dayanıklı değilseniz, söylediklerinizden dolayı başınız sürekli belaya giriyorsa o zaman bu çakmak taşı ile demiri birbirine az vurun. Yani konuşmanızı azaltın ki başınız belaya girmesin.
Zalim onlardır ki gözlerini kapamışlar, söyledikleri sözlerle bütün alemi yakmışlardır. Bir söz, bir alemi yıkar. Ölmüş tilkileri aslan eder.
Zalim tanımı size neyi çağrıştırır? Öldüren, asan kesen insanlar belki. Hazreti Mevlana bize diyor ki, gözünü yumup, ağzını açıp, ağzına geleni söyleyen insanlar zalimdir. Zulmün bu çeşidi de çok can yakar ve çok gönül incitir. Hazreti Mevlana diyor ki bir söz alemi yakar. Öyle söz de var ki ölmüş tilkileri aslan eder. Şöyle düşünün, konuşarak çok can yaktığınız zamanlar oluyor mu? Yani ağzınıza ne geliyorsa saydığınız zamanlar oluyor mu? Bu zulümdür diyor Hazreti Mevlana. Çoğu zaman bunaldığınızda, daraldığınızda, kayıplar yaşadığınızda sözlere tutunduğunuz olmadı mı? Ben hatırlıyorum birçok danışanımdan işte şöyle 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 olduğunda arkadaşımın söylediği tek bir söz benim hayata tutunmama sebep oldu dediklerini. Sözler vardır, alemi yakar. Sözler vardır, ölü tilkileri aslan eder, yani canlandırır. Öyle zamanlar olur ki sadece bir söze tutunuruz. Şimdi karar verin, ağzını açtığı zaman etraftaki bütün pamukları kıvılcım saçan, yakan, yıkan, öldürenlerden mi olmak istersiniz? Yoksa kapısı açıldığı zaman güzel kokular saçan ve insanların sözlerine tutunduğu insanlardan mı olmak istersiniz?
Şeker gibi söz söylemek istersen sabret. Haris olma. Bu helvayı yeme.
Burada helvayı kullanması da önemli. Çünkü hani öfke baldan tatlıdır deriz ya. Bir önceki beyitte bize demişti ki öyle ağzını açıp gözünü yumup ağzına geleni sayma demişti. E şimdi bu biraz da helva yemek gibi yani, çünkü bu tatlı bir şey. Çünkü diğerini yerle bir eden bir şey, yakıp yandıran bir şey. Öfkenin böyle bir tarafı da var. Diyor ki Hazreti Mevlana, bu helvayı yeme. Yani haris olma, iştahın sabra olsun. Çünkü sabredenler ancak göklere doğru yükselirler. Çocuklarsa yeryüzünde kalırlar, gelişemezler, büyüyemezler. Ne söylemiş oldu bize? Dedi ki, söylediklerinizin içeriğinden çok söyleme biçimi de önemli. İkincisi, konuştuklarınızın diğerinde dirilmeye ve yükselmeye sebep olabilmesi için, şeker gibi olabilmesi için de sabır gerekiyor ve iştahınızın da sabra olması gerekiyor. Yemekle konuşmak arasında da bir bağ var. Bunları da daha sonra konuşuruz.
Peygamber buyurdu ki, ey cüretli talip! Sakın hiçbir matlub ile mücadele etme. Sende nemrutluk var. Ateşe atılma. Atılacaksan önce İbrahim ol.
İstediğin bir şeyi elde etmek için adını kavgacıya çıkarma. İster eş ilişkilerinde olsun, ister işinizdeki ilişkilerde. Talip olduğun bir şeye yaklaşırken onunla kavga edercesine ilişki kurma. Neden böyle yapma? Çünkü henüz ahlaken yükselmedin, henüz olgunlaşmadın, henüz hırsını tamir etmedin, henüz sabrı kavramadın. Öyle olunca kavgayla başladığın ilişki akıldan yoksun olacak, e, duygular e, bulut gibi akıl güneşini örtecek ve sonuçta işin hikmetine ulaşamayacaksın. Konumuz şeker gibi konuşmaktan geliyor. Yani konuşmayı öğrenmekten geliyor. Çünkü konuşmak biliyorsunuz bizim eskiden beri istediğimiz şey, bir şeyi konuşurken bunu zanlarla ya da tahminlerle ya da ön yargılarla değil, bütün söyleyeceklerimizin, düşüncelerimizin söze gelmesi idi daha önce bizim önerdiğimiz yöntem. Yani sözlerle iletişim kurabilmek. Yani üslubu öğren, daha sonra içerikleri sözlerle ifade edecek kıvama gel. Ondan sonra dilersen dilediğin kadar ilişki kur. Hatta işte biz önermiyoruz ama hani aklınla tartışacak kıvama gel. İnsanlar eskiden beri hastalıklarını tedavi etmek için uğraştılar. İşte içinde bulunduğumuz mekan da tarihteki bu ilk merkezlerden birisi. Özellikle akıl hastaları için inşa edilmiş bu merkezde hastalar bu gördüğünüz mekanda yürüyorlar, su ve kuş sesleri dinliyorlardı. Tabii hastalandıktan sonra tedavi zor. Önemli olan bizim adına koruyucu ruh sağlığı dediğimiz hastalanmadan önce e, dayanıklılığı artırmak. Biz de zaten Mesnevi'yi bu nedenle okuyoruz.
En sonda şöyle söyledik, dedik ki istediğin ya da diyaloğa girdiğin kişiyle kavga etme ya da matlubunla kavga etme. Şimdi de örnek veriyor bize. Diyor ki Hazreti Musa ile Firavun'un sihirbazları kavgaya giriştiler. Fakat sihirbazlar yine de Hazreti Musa onların rakibi olmasına rağmen ona hürmet ettiler. Dediler ki dilersen önce asanı sen at yere dediler. Hazreti Musa da dedi ki hayır, önce siz atın. Onların Hazreti Musa'ya karşı gösterdikleri bu küçücük e, jest bile, bu küçücük hürmet bile onlara imanın nasip olmasına sebep oldu. O yüzden diyor ki Hazreti Mevlana, rakibim bile olsa, kavga ettiğim birisi bile olsa yine de hürmetkar ol. Düşünün önceki kavgalarınızı, başkaları olan kavgalarınızı. Eğer sadece bu küçücük yöntemi bile uygulamış olsaydınız, kavga eder miydiniz? Veya ettiğiniz kavgalar o kadar hararetli olur muydu? Sonuçta düşmanlıkları kalıcı hale getirir miydi? Bizim önerimiz, düşmanınız bile olsa hürmetkar olun.
Yemek yemek ve nükte söylemek kâmile helaldir. Madem ki sen kâmil değilsin, yeme ve sükût et.
Yani henüz kamil değilseniz, olgun değilseniz kendinizi bir kenara alın. Daha önce itikafı önermiştik, halveti önermiştik hatırlıyorsanız. İnsanlardan uzaklaşın. Zaman zaman kendinizi tedavi edebileceğiniz mekanlar seçin. Yalnızlaşın. Cenab-ı Hak'la bir araya gelin. Onunla halvet olun. Yemek yemeyin. Yani o itikafın ya da halvetin kurallarına göre davranın. Yani dışarıdan aldıklarınızı azaltın ve söz söylemeyin. Yani dışarı verdiklerinizi azaltın. Azaltmak seni olgunlaştıracak. İmsak yani tutmak seni olgunlaştıracak. Biz aslında orucu da bunun için yapıyoruz.
Peki bu süre zarfında kulağımız ne yapacak? Kulağımız daha önce bize önerdiği vahyi duyacak. Onu duymak için. Onu duyduğu zaman da dinleyecek. Ayet-i kerimeden bize bir örnek veriyor. Ansıtu, yani susunuz. Bize verilen öncelikli emir konuşmak değil susmak.
Söz söylemek için önce dinlemek gerekir. Söze kulak verme yolundan gir. Evlere kapılardan girin. Rızıkları sebeplerine teşebbüs ederek arayın. Dinleme ihtiyacı olmaksızın anlaşılan söz, ancak tamahsız ve ihtiyaçsız olan Allah'ın sözüdür.
Hazreti Mevlana bize konuşabilmenin dinlemekle ilintili olduğunu söyledikten sonra çocuklardan örnek veriyor. Bakın diyor, çocuklar doğduktan sonra belli bir süre konuşmadan sadece dinlerler. Bu konuşmayı öğrenebilmeleri için gereklidir. Örneğin eğer çocuk işitme engelliyse konuşamaz. Yani bunu konuşmayı öğrenebilmesi için sözcükleri duyması ve belli bir süre beklemesi gerekir. O yüzden konuşmak kamile helaldir. Yani olgunlaşabilen birisine helaldir. Ya Rabbi, bu dil çakmak taşıyla demire benzer. Dilden çıkan da ateştir. Manasız yere söyletme bizi. Etraf karanlık, gönüllerse gizli. Gönül inciten kıvılcımlara ocak etme dilimizi. Gözlerini kapayıp dilleriyle bütün alemi yakan zalimlerden etme bizi. Şeker gibi söz söylet. Gamlara merhem olan İsa nefeslilerin arasına kat.
Madem yemek yemek ve söz söylemek kamile helal, kamillerden eyle bizi. Sevdiklerini sevdir ve bizi sana aşık kullarından ayırma.